Türkiye'nin doğusunda haritalardan silinmiş, ismi artık sadece fısıltılarla anılan küçük bir köy var. Adı Karanlıkkaya ve bu köyde kırk yıldır güneş doğmuyor. bin dokuz yüz seksen beş yılının Eylül ayında gökyüzü bir sabah kararır. Ne yağmur ne kar, sadece kesintisiz. Bir karanlık, elektrik çalışmaz, radyo çekmez, kuşlar bile o gün susar. E, insanlar korkar, evlerini terk eder, şehirlere kaçar ama bazıları gitmez. Onlar hala orada mı? Bilinmiyor. bin dokuz yüz seksen dokuzda devlet köyü karantinaya alır, girişler yasaklanır, ismi haritalardan silinir. Karanlıkkaya unutulmaya bırakılır. Ama asıl hikaye çok daha eski. bin dokuz yüz otuz ikide köyün altında kazı yapan iki çocuk taş bir merdiven bulur. Merdiven bir mahzene iner. İçeride duvara kazınmış eski bir metin. Güneşin laneti burada uyur. iki bin yirmi birde bir grup genç YouTuber gece gizlice köye girer. Kamera kayıtları sadece bir saat sürer. Son görüntüde birinin fısıltısı duyulur. Biri bizi izliyor, sonra görüntü kararır. Onlara bir daha ulaşan olmadı. Eğer bu hikayeyi dinledikten sonra uyandığında pencerenden güneş görünmüyorsa yalnız değilsin. Belki de Karanlıkkaya seni çağırıyordur. Gerçek mi, efsane mi? Karar sizin. Ama unutmayın, bazı karanlıklar sadece geceleri gelmez. Ben AgalarovX. Gizemin peşinden gitmeye devam edeceğiz. Abone olmayı ve karanlığın içindeki sırları birlikte keşfetmeyi unutma.